Selamun aleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar, bağlama derslerimiz devam ediyor. Elimde kısa sap bir bağlama var. Bu dersimizde sizlere yine kısa sap bağlama üzerinde basit güzel bir eser aktarmaya çalışacağım. Sazım. Evet, Güler Duman'ın seslendirmiş olduğu bir eser. Eseri daha önce hiç dinlemediyseniz değişik kaynaklardan birkaç defa dinlemenizde fayda var. Eserin akışını, sözlerini, müziğini her zamanki gibi yine bilirseniz rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Şayet seviyeniz yetmezse daha ayrıntılı, basit olarak işlemiş olduğumuz daha basit derslerimiz kanalımızda mevcut. Onları da çalışmanızı tavsiye ederim. Akordumuz mi, la, si şeklinde arkadaşlar. Alt teller mi, orta teller la, üst teller si. Öncelikle derse geçmeden önce eseri temel hatlarıyla kısaca çalalım, dersini işleyelim. Evet. Çalmış olduğumdan biraz daha basite indirgeyerek temel sade halini eserin sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle çalalım. Evet, nasıl çaldık? Şimdi kısaca basit bir şekilde izah etmeye çalışalım arkadaşlar. Alt tel boş re sesinden başladığımızda bakın re, mi, fa, mi. Tekrar alalım. Re, mi, fa, mi. Mızrap üst alt üst alt. Sesten çıkarım yapamayan arkadaşlarımız için eğer kodlayacak olursak Gelibolu şeklinde, bakın dikkat edin. Gelibolu mızrap üst alt üst alt. Gelibolu, hemen ardından fa mi re. Fa'yı mi'yi birer vuruş yapıp re'yi çektik. Ankara şeklinde bakın. Ankara. Evet. Gelibolu Ankara gibi. Sonrasında üst tel do'da bir vuruş yaptığımızda yine bunu da one şeklinde kodlayabiliriz. One. Sonrasında re'den devam ettiğimizde bakın re'yi tek ses kullanmak yerine şöyle karar sesi olarak kullanabiliriz basarak. La perdesine işaret parmağını bastığımızda alt tel ve üst tel iki tel grubunu boşta bırakıp bütün tellere bir çalım uygularız. Bakın. Burada ne yaptık?
Van terazi van şeklinde sonda yine van yaptık. Bakın. Do'ya bir vuruş yapıp re'de vur çek çek, tekrar re'de vur yaptık. Yani vur vur çek çek vur şeklinde. Van terazi van gibi de kodlayabiliriz. Birleştirdiğimizde bakın kalıp şu arkadaşlar. Gelibolu Ankara Van terazi van şeklinde. Evet. Evet. Yani solfej yapacak olursak re mi fa mi fa mi re yapıp do'dan do re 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 şeklinde. Evet. Do re ikinci bölümü de do'dan bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi burayı tekrar alıp devam edelim. Bakın. Re mi fa mi fa mi re do re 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 re. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Dört temel bölüme ayırabiliriz. Tekrar. İkinci bölüme geldiğimizde do'dan devam ettik. Bakın do'ya vurduğumuzda do re mi re do re mi re mi re do gibi. Sonrasında da si bemolden mantık aynı, yine böyle yürüdük. Si bemolde bir vuruş yaptığımızda do'yu karar sesi olarak basıp bakın si'ler bemol kullandık. Si do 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 do. Evet. Tekrar alalım. Do re mi re mi re do yapıp si bemolden do'ya. Bakın do'yu hem böyle hem böyle kullandık. Değişik şekillerde icra edilebilir. Do re mi re mi re do yapıp si do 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 do. Buraya kadar geldik. İki bölümü birleştirelim. Re mi fa mi fa mi re do re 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 re. İkinci bölüm do'dan do re mi re mi re do si do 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 do. Sanırım anlaşıldı. Tekrar alalım. İkinci bölüm. Üçüncü bölüme geldiğimizde bakın si bemol do'dan devam ederiz. Si bemolden başlarız bu üçüncü bölümü. Si do re do re do si. Evet. Si bemolü alt çekerek başladığımızda burada bir mızrap yürüyüşünde fonksiyon kolaylığı sağlayabilir bize. Bakın.
Gibi. Evet. Si, do, re, do, re, do, si. Evet. Si, do, re, do, re, do, si. Bakın dikkat edin. Si bemolden alt çekip do'ya çıktık. Si, do. Sonrasında re'yi alt çekip yine do'ya çıktık. Si, do, re, do, re, do, si yapıp la'dan si bemole vur, vur, çek, çek, vur yaptık. Bakın la, si, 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 si. Yani si, do, re, do, re, do, si, la, si, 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 si. Sanırım üçüncü bölümde anlaşıldı. Si, do, re, do, re, do, si. Re'yi burada zaman zaman alt ya da zaman zaman üstte kullanabiliriz ama bu biraz e, eserin akışında size kalmış bir şey arkadaşlar. Bakın. Si, do, re, do, re alttan çekebiliriz. Evet. Si, do, re, do, re, do, si ya da si, do, re, do, re üstten vurup do, si yapabiliriz. Evet. Si, do, re, do, re, do, si, la, si, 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 si. Sonrasında da son bölüm la, si bemolden do'dan la, si, do, si, do, si, la. Bakın la, si, do, si, do, si, la. La, si, do, si, do, si, la yapıp karar sesinde la'da vur, çek, çek, vur şeklinde bitirdik. Evet. La, si, do, si, do, si, la, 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 la. Son bölüm bu. Dört bölüme ayırdık. Şimdi bölüm bölüm gelelim. Birinci bölüm solfej yaparak bölümlere ayıralım arkadaşlar. Bakın. Re, mi, fa, mi, fa, mi, re, do, re, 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 re. İkinci bölüm. Do, re, mi, re, mi, re, do, si, do, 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 do. Üçüncü bölüm si bemolden si, do, re, do, re, do, si, la, si, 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 si. Son bölüm la'dan la, si, do, si, do, si, la, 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 la şeklinde. Tekrar alalım. Bakın birleştirelim. Dört bölümü kesmeden. Re'den başladık. Alt tel boş, açıktan bakın şöyle. Re, mi, fa, mi, fa, mi, re, do, re, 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 do, re, mi, re, mi, re, do, si, do, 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 si, do, re, do, re, do, si, la, si, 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 la, si, do, si, do, si, la, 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 la şeklinde. Sanırım anlaşıldı. Tekrar alalım.
Gibi. Bu dört bölümü baştan sona iki ya da üç tur atabiliriz. Aynı bu çalmış olduğumuz kalıp üzerinde de sözler seslendirilebilir arkadaşlar. Aynı bu çalmış olduğumuz şekilde. Örnek vermek gerekirse vay bu ne sitemdir gibi bölüm bölüm. Kimedir nazın, bir haykırsan duyulurdu avazın. Diğer bölümler yine aynı. Neden sesi gelmez gibi bu dört bölüm üzerine yürüyor eser arkadaşlar. Yani dört bölüm üzerine bütün sözleri seslendirebiliriz. Sanırım temel hatlarıyla eser anlaşılmıştır. Bölüm bölüm tek tek çalışmanızı tavsiye ederim. Daha değişik şekillerde de çalınabilir. En temel haliyle vermeye çalıştım. Benzer videoların devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.